Günün ikinci videosu. Yine bir alışveriş videosu ve daha konuşmaya başlamadan, saçmalamaya başlamadan e, nefesim kesilir gibi şu ışık işini de halledemedik arkadaşım. Ama yine de en iyi böyle oluyor yani, yapabileceğim bir şey yok. Dışarısı çünkü bilmem farkında mısınız, bayağı karanlık ve yağmurlu. Önce bugün ayın kaçı? on beş, on altısı. on dördünün akşamı Lush'ta bir etkinliğe katıldık. Oradan şöyle cici bir paket verdiler. Hemen onu göstermek istiyorum. Neden göstermek istiyorum? Şu anda bulamazsınız herhalde, birçok markada, markada, mağazada tükenmiş ki olsa ben de alacaktım. Ee, bize birer parça ayırmışlar ama yenisi geliyor yakında. Bekleyin. Şu fanlardan şansıma pembe çıktı. Allah'ım bu kadar mı güzel kokar? Böyle bebek pudrası gibi böyle meyveli bir kokusu var. Şekerli şekerli, çok güzel. Denemedim ama sadece kokusu çok güzel. Aa, bayıldım kokusuna, onu söylemek istedim. Düşürmedi. <laughs> Ondan sonra bir tane e, Honey I Washed the Kids sabun. Bayağı da güzelce bir parça. Benim en sevdiğim sabunlarından Lush'ın. Ve iki tane de tester ben istedim. Biri denemediğim bir ürün. Rub Rub tester. Onu kullandıktan sonra bakacağız. Bir de bu üründe e, yeni gelen saç ürünlerinden Roots. Bu da gelir gelmez tükenmiş. E, bunun da yeni partisini bekliyorlar. Bundan da alacaktım. Kalmadığı için alamadım. Onun için sadece bir parça testerını alabildim. E, kullandıktan sonra yazısını yazacağım. Ben genelde saç ürünlerinde bu kadar kullanıp yazı yazmıyorum. Çünkü hmm, bir süre iyi gibi gelen bir süre sonra gelmeyebiliyor. En azından birkaç ay kullanmakta fayda var. Onun için bunu testerını kullandıktan sonra yazmayacağım. Bunun e, tam boy ürününü gidip muhakkak alacağım. Ne derseniz bu. Neyse kullanayım, öyle anlatayım. Şimdi anlatmanın ve çok vaktinizi almanın manası yok. Zaten şu anda o da yok ama e, takipte kalalım. Gelecekmiş yakında, Nisan ortaları gibi büyük bir parti şey gelecek. Bu arada Lush'ın sürprizleri var. Ee, yeni parfümleri de çıkıyor. Parfümler de gelecek. Gelelim sekiz Mart alışverişine, hemen başlayayım uzatmadan. yüzde ellide olan Nivea'nın beyaz olduğu için şu anda çok kötü gözüküyor. Pure and Natural e, makyaj temizleme mendillerinden aldım. Elimde başka vardı ama Hande bunları çok met edince denemek istedim. Hele indirimdeyken iki tane aldım. Gerçekten çok memnun kaldım. Bir kere muhteşem kokuyorlar. Bayıldım. Ee, birini şu anda kullanıyorum. O açık. Onun dışında yine yüzde elli Migros'larda vardı. Benim duşta kullandığım yüz yıkama jelim. Daha doğrusu Daily Scrub. Neutrogena'nın Pink Grapefruit. O da iki tane alındı.
yüzde elli olunca. Başka şöyle büyük parçaları aradan çıkarmaya çalışıyorum. Watsons'dan e, Got to Be'nin Guardian Angel ısıya karşı koruyucu spreyinden aldım. Bu yüzde elli değil de ve Kadınlar Kulübü, Turkcell Kadınlar Kulübü indirimiyle aldım. on bir lira gibi bir fiyata aldım. Bu arada atıyorum ama yumuşak yere, yatağın üstüne atıyorum. Başka yine cilt bakımı devam edelim. L'Oreal göz kremlerinden bir tane şu anda kullanıyorum zaten, bu altın olanlardan. Altın, krem altın. E, Nutrigold. E, on sekiz lira yirmi iki lira öyle bir fiyat aralığında. İkincisi yüzde elli idi. Ben de iki tane aldım. Başka? Ups. Bunlar indirimde olanlar değil. İndirim dışı aldıklarım da var da onları ayrı göstereceğim. Kadınlar Günü indiriminden devam ediyoruz. Kadınlar Günü indiriminden herkesin koşa koşa gidip aldığı, doğru okuyayım, Rimmel London Apocalypse rujlardan üç tane aldım. İkincisi Rimmel ürünlerinin yüzde elli idi. Ee, bir tanesini önceden almıştım. İkisini bu sefer aldım ama göstermediğim için şimdi göstereceğim. Bu dört yüz numara Big Bang kırmızı olan. Bu hmm, herkesin çok aldığı yüz bir numara Celestial. Bu da benim daha önceden aldığım dört yüz bir numara Aurora, Aurora nasıl okunuyorsa çok güzel bir renk. Yazın muhteşem olacağına inanıyorum. Bu arada üç yerden alışveriş yaptım. Watsons gratis, Migros karışık gösteriyorum. Elime nasıl gelirse. Benim sevgili bitmek üzere olan, ki onu da göstereceğim şimdi. Bu bitmek üzere olan şöyle bir damlacık kaldı. Bourjois Healthy Mix'im. Bir ara gelmeyecek demişlerdi. Görünce ve yüzde elli indirimde olunca bir dene ondan aldım. Çok sevindim. yüzde ellideydi Bourjois ürünleri. Ee, Rimmel'in yine ikincisi yüzde elli indiriminden. Bir adet allık aldım. Çok şeker bir pembe. yüz elli numara Live Pink. Keşke daha çok seçenekleri olsa. Onun dışında, bunun dışında olan hiçbir rengi bana cazip gelmedi. Benim ten rengimde gözükmeyecek allıklar. Şöyle gözüküyorsa böyle bir pembe. Şöyle de göstereyim. Çok şeker, hafif ışıltılı, gayet rahat kullanılabilecek bir pembe. Severek aldım. Ve, e, almış olduğum, aslında yüzde kırk indirimdeyken almıştım hatta. E, düşüp parçalanan ve tekrar presledikten sonra eskisi kadar <laughs> sevmediğim, yani yapısında bir değişiklik olmadı ama bilmiyorum, hoşuma gitmiyor. Yine de kullanıyorum, atmıyorum. İyice dağılana kadar. Bir daha dağılırsa yalnız bir daha preslemem herhalde. E, bendeki Silky Beige beş numarası Stay Matte Pudra aldım. Başka? Bunun içinde mi? Evet. Gratis'ten balm ürünlerinden bir tek bunu aldım. Overshadow'lardan, yani bu toz Toz farlardan. Şöyle göstereyim. Bu ışıltılı bir pembe rengi olan Work is Overrated mi? Öyle bir adı olması lazım. Adını bulamayan Buket arar arar. Evet, Work is Overrated. Arar arar ve bulur. Bundan bir tane aldım. yüzde ellideydi. Başka e, son olarak yine yüzde otuz indiriminden Yves Rocher'un. Şöyle göstereyim. Kutusu bu, çok sevimli. Şişesi de bu. Ondan daha sevimli. Kokusunu nasıl tanımlayabilirim? Şekerli, böyle çok çok hoşuma gitti kokusu. Ne kadar inmişti? kırk dokuz liraya inmişti. yüzde otuz indirimde. Bunu da kapıverdim. Ee, bakıyorum. Evet. Sepetim boşaldı. İndirimden aldıklarım bunlar. Burası biraz karışık. Bunlar değişik zamanlarda alınmış. Bu sekiz Mart videosunu burada kesiyorum. Şarjım bitiyor. Ee, cumartesi alışverişi şeklinde bir video daha çekeceğim. Bunları kalanlarını da oraya ekleyeceğim. Bir kısmı sekiz Mart gününe denk gelebilir ama olsun. Kozmetik alışverişi kozmetik alışverişidir. Ne zaman alındığının hiçbir önemi yoktur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.